Merhaba. Geçen hafta 5 yıldır devam eden davamızdaki beraat <clears throat> kararını konuşmuştuk. Hafta sonunda da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Yeni Asya ile ilgili davalar ve bunlarla ilgili gelişmeler gündeme geldi. Hukuk danışmanı Kadir Öztürk'ün kendi sitesinde ve X hesabında paylaştığı bilgileri aktaralım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde söz konusu başvurular, mahkum olan başvurucuların Yeni Asya gazetesini alma talepleriyle ilgilidir. Cezaevi idareleri güvenlik riski oluşturacağı gerekçesiyle veya diğer idari veya operasyonel nedenlerle gazeteyi satın almayı veya başvuruculara teslim etmeyi reddetmiştir. Sözleşmenin 10. maddesine göre dayanarak Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin başvurucular bilgi ve fikir edinme haklarının ihlal edildiğinden şikayet etmektedirler. Sözleşmenin ifade özgürlüğü başlıklı 10. maddesi bilgi ve fikir edinme özgürlüğünü de güvence altına almaktadır. Başvurucuların farklı tarihlerdeki şikayetlerini AİHM 30 Mayıs 2023 tarihinde Türk hükümetine bildirerek hükümeti aşağıdaki soruları cevaplamaya davet etmiştir. Burada bildirim yazısının İngilizce orijinal metnine ve Türkçe çevirisine ulaşmak için tıklanması gereken adresleri de vermiş Kadir Bey. Sorular şöyle. 1. Sözleşmenin 10'a 1 maddesi anlamında yetkililerin söz konusu gazeteyi satın almayı veya dağıtmayı reddetmesi nedeniyle başvurucuların ifade özgürlüğüne, özellikle bilgi ve fikir edinme haklarına bir müdahale olmuş mudur? 2. Eğer öyleyse bu müdahale yasayla öngörülmüş müydü ve madde 10'a 2 açısından gerekli miydi? 3. Özellikle Anayasa Mahkemesi'nin içtihadı, Yavuz Şen ve diğerleri, bunu da daha evvel yayın konusu yapmıştık. Çok sayıda başvuruyor. Yeni Asya'nın da dahil olduğu ve diğer gazetelere de çıkarılan engellerin Anayasa Mahkemesi tarafından ifade özgürlüğünün ihlali olarak görüldüğü karar. Anayasa Mahkemesi'nin içtihadı da göz önünde bulundurulduğunda ulusal mahkemeler kararlarında sözleşmenin 10. maddesinde yer alan ilkelere uygun olarak başvurucuların ifade özgürlüğü hakkını söz konusu diğer menfaatler karşısında uygun bir şekilde dengelemiş midir? AİHM Mehmet Çiftçi davasında benzer şikayeti ele almıştır. Bu davada da olayların meydana geldiği zamanda Ceza İnfaz Kurumu'nda tutulan başvurucu Mehmet Çiftçi'ye talep ettiği halde Yeni Asya gazetesi verilmemişti.
Türk hükümeti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne sunduğu savunmasında somut olayda başvuranın ifade özgürlüğü hakkına müdahalede bulunulmadığını, başvurana gönderilen yayınlara Ceza İnfaz Kurumu'nun düzen ve disiplini açısından tehdit oluşturduğu gerekçesiyle el konulduğunu ve bu tedbirin kurum ve başvuranın yararına olduğunu ileri sürmüştür. AİHM 16 Kasım 2023 tarihinde taraflara bildirdiği kararında hükümetin ihtilaf konusu tedbiri haklı göstermek için ulusal makamlar tarafından ileri sürülen gerekçelerin uygun ve yeterli olduğunu ve söz konusu tedbirin demokratik bir toplumda gerekli olduğunu ispatlamadığına kanaat getirerek başvurucunun bilgi ve fikir edinme hakkının ihlal edildiğini ve manevi tazminat anlamında başvurucuya 1000 euro ödenmesine hükmetmiştir. Yine benzer bir şikayetle ilgili AİHM 12 Aralık 2023 tarihinde taraflara bildirdiği İncedere ve Altay kararında başvurucuların bilgi ve fikir edinme hakkının ihlal edildiğine hükmetmiş. Bu da o kararın devamı olarak verilmiştir. Başvurucuların şikayetleri, bu sonraki şikayetler AİHM'in yerleşik içtihadına dayandığı için mahkeme tarafları dostane çözüm teklifi üzerinde anlaşmaya davet etti. Ancak bu girişim başarısızlıkla sonuçlandığı için yargılama çekişmeli aşamaya geçti. Taraflar dostane çözüm üzerinde anlaşamadıkları için davada çekişmeli aşamaya geçilmiş ve bu kapsamda Türk hükümeti savunmasını sunmuştur. Hükümetin savunması İngilizce olup ekler dahil 534 sayfadır. Savunmasında hükümet benzer davalarda dile getirdiği üzere başvurucuların ifade özgürlüğü hakkına herhangi bir müdahalede bulunulmadığını, Yeni Asya Gazetesi'nin bu sefer farklı bir gerekçe göstermiş, resmi ilan ve reklam yayınlama hakkının bulunmadığını, bu nedenle de Ceza İnfaz Kurumu'na kabul edilemeyeceğini dile getirmiştir. Burada şunu da ekleyelim. Resmi ilan yayınlama hakkı bulunmadığı gerekçesi de aslında yargı kararlarıyla çürütülmüş durumda. Çünkü Yeni Asya olarak bu uygulamaya karşı açtığımız iki davayı kazandık. Yargılama süreci devam ediyor ama şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Resmi ilan yayınlama hakkı bulunmadığı şeklinde gösterilen gerekçenin de bir dayanağı kalmamış durumda. Şimdi AİHM 3 Ocak 2024 tarihinde başvurucu ve avukatlara gönderdiği yazısında 6 Mart 2024 tarihine kadar Türk hükümetinin savunmasına cevaben kendi iddialarını, varsa adil tazmin taleplerini ve dostane çözüm tekliflerini sunmaya davet etti.
Dolayısıyla 6 Mart'a kadar bu cevapların ve adil tazmin taleplerinin <clears throat> sunulması gerekiyor ilgililer tarafından. Kadir Bey şöyle bağlamış: Yeni Asya Gazetesi'nin cezaevlerine kabul edilmemesi ifade özgürlüğü kapsamında bilgi ve fikir edinme özgürlüğü hakkını ihlal etmektedir. Hükümet her ne kadar daha sonra Yeni Asya Gazetesi'nin ilan verme hakkını kaldırarak söz konusu gazetenin cezaevlerine kabul edilmemesini yasal bir temele oturtmaya çalışsa da bu çaba bilgi ve fikir edinme hakkının ihlal edildiği gerçeğini değiştirmeyecektir. Ve tekrar ifade edelim. Bu resmi ilan yayınlama hakkını kaldırmış olması yargıdan döndü ve yargı bu tasarrufu da geçersiz kıldı. Dolayısıyla ikinci aşamada savunmasında hükümetin AİHM'e bildirdiği bu gerekçe de boşluğa düştü. İşte velhasıl Yeni Asya'ya yapılan hukuksuz uygulamalar hem iç hukukta hem de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi zemininde hukuka aykırı olduğu tescil edilerek bu hukuk mücadelesi Yeni Asya'nın haklılığının teyidi ve tasdiki istikametinde ilerlemeye devam ediyor ve bu dönemde evvelce benzeri görülmemiş hukuksuzluklara maruz kalan Yeni Asya'nın bu hukuksuzluklara karşı vermiş olduğu mücadele başarıyla devam ediyor. Bizi doğrulayan, bizi tasdik eden, bizi teyit eden bir mecrada ilerliyor. Dolayısıyla bize yapılan, Yeni Asya'ya yapılan bu hukuksuz uygulamalarda daha fazla inat ve ısrar edilmemeli. Aksi halde Türkiye bu hukuksuzluk inadıyla bilhassa Avrupa hukuk mahfillerinde sicilini iyice karartmış, iyice bozmuş olacak ve bunun her bakımdan olumsuz yansımaları görülecek. Evet, temennimiz ifade etmeye çalıştığımız şekilde bu hukuksuzluklara artık bir son verilmesi, Yeni Asya'ya yapılan hukuksuzlukların yanı sıra diğer bütün süreç mağdurlarına yapılan hukuksuzlukların da sona erdirilmesi.